Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Huawei Y7 2018 format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Elimizdeki cihaz Huawei Y7 2018. Arka kısmını da göstereyim. Cihazımıza format atmamız için cihazımızı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Kapalı durumdayken format atacağız. Cihazımız kapalı durumdayken ses yükseltme ve açma kapama tuşuna, bu iki tuşa birlikte beraber basıyoruz. Huawei yazısı geldikten sonra ellerimizi serbest bırakabiliriz arkadaşlar. Format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüden Wipe Data Factory Reset'e tıklıyoruz dokunmatik ile. Buraya Yes yazıyoruz ve tekrardan Wipe Data Factory Reset'e tıklıyoruz. Çıkan menüde yeniden Wipe Data Factory Reset'e tıklıyoruz ve burada bekliyoruz bu işaret dolasıya kadar. Çıkan menüde Reboot System Now'a tıklıyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Huawei Y7 2018 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.